Hani bir an önce bitsin oluyor, hani olmasın. Rahat ol. Bir şeyin düştü abi. Hadi Yavuz abi oturalım bir zahmet. İlker abi oturalım bir zahmet. Gel yaklaşalım.
Sen oraya geç. Orada oturabiliyor musun?
Evet muhteremler, Cenab-ı Hak haccımızı makbul eylesin.
Amin.
Amin. İşte o yüzden yaklaşın diyorum muhteremler. Evet, o yüzden yaklaşın. Yaklaş. Muhteremler, bugüne bizler Allah'ın yardımı ile geldik. Muvaffakiyet Allah'tandır. Hep beraber haccımızın en önceliği kuralına göre, farzlarıyla, vacipleriyle, sünnetleriyle kuralına göre tamamlamamızdı. Cenab-ı Hak bugüne nasip etti. Veda tavafı haccın en son amelidir, vaciptir. Bunu da tamamladık. Birazdan hem veda duası olacak, hem hatim duası olacak. Sonra da buradan çıkarken eğer ki bir daha gelme durumu olmayanlar Kabe'ye böyle sırtını dönmeden yan yan böyle hani Allah'a ısmarladık dercesine Kabe'ye baka baka yan yan çıkar inşallah. Bir daha gelme durumu olmayanlar. Birisi gelecek ise, tavaf yapacak ise bak yarım bırakmasın. Yediye tamamlasın ve tavaf namazı o veda tavafına sayılır. En son yaptığı tavaf veda tavafına sayılır. Şimdi muhteremler beraberce artık birazdan dua edeceğiz ve haccımızı tamamlamış olacağız. Diğer burada olmayanlar da niyetimizi alıyoruz. Şimdi ben şahsım adına İsa hocamla beraber iki görevli muhteremler, biz görevimizi elimizden geldiğince yapmaya çalıştık ama önemli olan kuralına göre haccı tamamlamak. Allah bunu nasip etsin.
Amin.
Şimdi görevli olaraktan, sizin grubunuzun hocası olaraktan, bir din kardeşi olaraktan bizim görevimiz elimizden geleni yapmaktır. Bizden yana hakkımız helal olsun.
Helal olsun. Eyvallah abi.
Sizler de hem bizlere hem de aranızda beraberce bir yol aldık. Bugüne geldik. Haklarınızı helal edin.
Helal olsun.
Haklarınızı helal edin.
Helal olsun.
Allah sizlerden de cümlemizden razı olsun.
Amin.
Cenab-ı Hak bizden yana da helal olsun. Rızasına uygun bir ömür geçirmeyi nasip eylesin.
Amin.
Muhteremler, duadan önce Şimdi biz haccımızı tamamladık. Memlekete dönüyoruz. Bunu dönüş sohbeti olarak bilin. Gruba dönüş sohbeti. Dönünce haccınızı unutmayın. Bir hacı, haccı yapan bir hacı nasıl olması gerekiyor? Örnek bir Müslüman olması gerekiyor. Evet. Cenab-ı Hak Mekke'yi nasip etti. Medine-i Münevvere'yi nasip etti. Arafat'ta vakfeyi nasip etti. Müzdelife'de vakfeyi nasip etti. Mina'da şeytan taşlamayı, haccımızın kurbanı, haccımızın ziyaret tavafı. Önce Peygamber Aleyhisselam'ı ziyaret ettik. Allah Resulü Aleyhisselam ziyaret ettik. Muhteremler, bunun bir insanda ağırlığı olması lazım. Hayatına yansıması lazım. Bu bir kimliktir. Desinler için hac yapmadı. Hacı desinler için yapmadı. Haccı Allah için yaptı. Cenab-ı Hak Kur'an'da Bismillah ve etimmül hacce vel umrete lillah. Haccı da umreyi de Allah için tamamlayın buyuruyor Cenab-ı Hak. Evet, Allah için hac yapılır. Hacı kimliği verildi. Bunu muhafaza etmek. Cenab-ı Hak hacı kimliğini hac vesilesiyle af nasip oldu. Bir temizlik nasip oldu muhteremler. Maddi manevi temizlik nasip oldu. Allah Azze ve Celle bunu muhafaza etmeyi nasip eylesin.
Amin.
Sizlere bir din kardeşiniz olaraktan, grubunuzun dini açıdan görevlisi olaraktan muhteremler, sizi takvaya tavsiye ediyorum. Takvayı tavsiye ediyoruz. Takva, Allah'tan sakınmak. Evet. Cenab-ı Hak Kur'an'da Bismillah, fettekullah mestedatum. Gücünüz yettiğince Allah'tan sakının buyurur. Dönünce muhteremler, en önceliğimiz beş vakit namazı vaktinde muntazaman kılmak. Evet, namazı vaktinde kılmak. Bir namazı dahi bir insan, beş vakit namazı kılan bir insan keyfe keder, trafikten dolayı, gezmeden dolayı, kırdan dolayı vesaire işinden dolayı sonra kılarım, kaza ederim gibi bir düşüncesine sahipse muhteremler külliyen yanlıştır. Beş vakit namazı vaktinde kılmak. Sizin en önceliğiniz, en mühim işiniz beş vakit namazı vaktinde kılmak. Çünkü Cenab-ı Hak Kur'an'da Bismillah inne salate kânet alel müminine kitaben mevkuta. Şüphesiz ki namaz müminler üzerine vakitlenmiş olarak farz kılınmıştır. Buna çok dikkat edeceğiz. Beş vakit namazı vaktinde kılmak. Sonra muhteremler haramlardan uzak durmak.
Evet. Faiz haramdır. Zina haramdır. Gıybet haramdır. Hırsızlık haramdır. Katakulle haramdır. İftira haramdır. Bir Müslümana elinle ve dilinle zarar vermek haramdır. Muhteremler, haramlardan Cenab-ı Hak cümlemizi uzak eylesin.
Amin.
Razı olmadığı işlerden uzak eylesin.
Amin.
Haramı bize çirkin göstersin.
Amin.
Kalplerimizi temizlesin.
Amin.
Kalplerimizi nuruyla, Allah sevgisiyle.